Canavar çiçekler başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, canların çok sevdiği canavar çiçeklere devam ediyoruz. Bayağıdır gelmiyordu şimdi. Yalan söylemeye gerek yok.
Aynen.
Bayağıdır gelmiyordu.
<laughs>
Niye? Çünkü farklı farklı oyunlar oynadık ve güzel beğeni gelirse devamı çok hızlı gelecek. Burada sevdiğimiz bir çiçek vardı.
Bambusa.
Bambusa mıydı o? Bir dakika, sesini duymak istiyorum. Özledim bambusayı. Bu muydu?
Bambusa.
Bambusa. Bak. Bambusa.
Bambusa.
<laughs> Canlar.
Bir de şey vardı. İlk çiçeğimizin adı neydi? Lili lili.
Li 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 li. Aynen. Mesela şu ay... Aynen. Mesela buradan bulalım. Ay çiçeğinden devam edelim canlar. Ay çiçeğinden Sensa'dan devam edelim bak.
Tamam. Ses.
He?
He?
<laughs>
Benden mi devam edeceksiniz?
He, şaşırdı.
Ha?
Önce vitaminlerini verelim bakalım bize güzel bir tohum verecek. Bu iki çiçek veriyor.
Oh.
Veriyor.
Oh.
İlk çiçeğimiz geliyor siz güzel beğeni atarken. Bu uzun bir çiçek gelecek sanırım.
Evet.
Uzun bir tohum geliyor. Bu uzun bir çiçek.
Alalım. Hadi bakalım canavar çiçek çıkartabilecek miyiz biz bunu?
Yeni bir canavar çiçek gelecek. Ben de çok merak ediyorum.
Hop.
Aa, bu ne? Bu tanıyorum bu çiçeği aslında.
Oo, bu
Bunun ismi neydi? Bu bilindik bir çiçek aslında.
ne bunun ismi? Deve kuşu.
Eğrel, eğrelti otu. Olu. Değişik yazmışlar. Deve kuşuymuş canlar ismi.
Bence o eğrelti otu.
Ben bilmiyordum. Bence de bunu tanımıyordum ama şu diğerini çıkartmaya çalışsam inanılmaz değişik gözüküyor.
Tamam bakalım. Evet, o daha iri bir şeye benziyor.
Şimdi ayçiçeğini ne yapalım biliyor musun?
Bence o canavar olan o.
Burada ne veriyorduk? Burada bir şey vermiyorduk.
Hava mı veriyorduk? Hava mı veriyorduk?
Hayır, burada bir şey yapmıyorduk.
Aa, karıştırıyoruz.
Hayır, bu değil. Bu karıştırıyorduk. Burada karıştırmayalım canlar.
Karışım çiçek olması lazım.
Biz ne yapalım biliyor musun? Önce bir ışık verelim, bir de su verelim. Bakalım verecek mi? Işık.
Tut tut tut.
Hadi dostum.
Aa, çok hoşuna gitti.
Ee, hmm.
Hmm.
Hayır, vermiyor.
Aa.
Yandın yandın, vermiyorsun.
Bence de ver artık.
Vermiyor canlar. Bu da biraz bronzlaştırdık ama yine de vermedi.
Ha hu o dedi.
Yanmış yazık ya.
Aynen.
Suya sokalım.
Tam suya tutalım.
Suya tutalım.
Oo, şuna bak.
Hadi su da ver dostum lütfen. Bak sevdi. Verecek verecek. Bu çok sevdi. Geliyor. Geliyor. <laughs> Çok değişik bir bitki çıkacak canlar. Tipi çok değişikti gölgesi en azından. Toprağa ektik bunu.
Evet bak, toprağa ekiyor, saksıya değil.
Saksıya ekmedik. Ne çıkacak merak ettim.
Kocaman bir canavar çiçek.
Lol lol.
Bak. Lolol.
Bu ne? İsmi ne?
Sen nesin? Lololsun. Süt.
Süt. Aa, Söğüt'ten iki tür çıkıyormuş zaten, biri baobab.
İnanmıyorum. Babam evet.
Biz ne yapalım biliyor musun? Bu deve kuşuyla devam edelim. Canlar, deve kuşu değil miydi bu?
De deve kuş. Eğrelti otu. Deve kuşu eğrelti otu.
Tamam, biz deve kuşu diyelim buna ya. Deve kuşuna biraz vitamin verdiğimiz zaman bize ağaç verecek mi bakalım.
Vereceğim mi? Oo.
Ee, nem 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 nem. Hepsini yedim, ver artık.
Dört gözlüsün ama.
Hepsini ye... Ay, sevmedi bunu.
Beğenmedi, sevmedi. Demek ki bu şeyi sevmiyor. Vitamin falan sevmiyor.
Vitamin sevmiyor. Buna ışık verelim.
Güneşe tutalım.
Buna ışık verelim aynen. Bunu hatta şu ışıktan verelim.
Tutalım, tutalım. Oh, wow.
Hmm. Mecbur vereceksin yani bir tane. Ha, veriyor. Çok güzel.
Oh.
<laughs> Dostum güzel bir şey ver. Ama ceviz gibi bir şey verdi.
Resmen tükürdü bize.
Tu yaptı bir tane şey var.
<laughs>
<laughs> Tohum verdi.
Çıkart bakalım.
Bu ne?
Aa.
Wing.
Kaktüs desem kaktüse de benzemiyor. Bu ne?
Wing.
Ağaç yosunu.
Ağaç yosunuymuş.
Canlar bunun farklı iki türü var ama önce ne yapalım biliyor musun? Bunun hepsi çıktı mı?
Bence onunkiler de şey yosun.
Aa, bununki çıktı. Biz şimdi deve kuşundaydık. Aynen.
Bu şey ortadaki bence bak bir büyük daha var evet.
Farklı çıkacak değil mi? Buna ne yapacağız? Buna su vereceğiz.
Suya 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 tutalım.
Buna su vermedik canlar. Bulamadığımız çiçekleri de bir bölümde bulmaya çalışacağız. Ver dostum, ver hadi ver.
Ver dostum.
Geliyorsun, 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 geliyorsun. Ver, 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 ver. Vermedi. Ha, veriyor.
Geliyor.
Az daha boğulacaktın.
Ay ya şöyle tohum verme ya.
Bırt yapmayın ya.
Böyle tohum verilmez ama ya.
Bırt yaparak tohum vermenizi sevmiyorum, açık söyleyeyim.
Aa bak toprağa bak, toprağa geliyor şimdi daha büyük bir şey çıkacak.
Bu ne?
Evet. Bak.
Balkabağı.
Balkabağı çıktı.
Balkabağı mı gerçekten?
Balkabağı.
Balkabağı. Aa, çok güzel. E zaten bu bunları veriyormuş balkabağı.
Ya var ya evet.
İlginç.
E bu, bundan bunu çıkarttık, ondan onu çıkarttık.
Biz yosunla devam edelim veya şununla devam edelim. Selvi ile. Bence yosunla...
Selvi.
Aa, burada bir tane canavar çiçeğimiz vardı, hatırlıyor musun?
Oo evet, burada canavar çiçeğinden şey çıktı.
Deve dikeni. Bence deve dikeniyle devam edelim. Canlar birazcık da deve dikeniyle devam edelim.
Bence de deve dikeninden.
Buna mesela güneş verelim.
Çıkartalım bakalım.
Bu canavar çiçek verir bence.
Bir, bak bak nasıl geliyor. Tık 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 tık.
Eee. <laughs>
Ya. Ya ama ya.
Pırt yapan çiçekleri sevmiyorum.
<laughs> Ya ama ya.
Pırt yapan çiçekleri sevmiyorum.
Tam canavar çiçeksin falan da bırt yapmam. Ne yapamazsın yani.
Güzel bir çiçek verecek bence. Aa şey, canavar çiçeğin aslı işte.
Evet. Aa et yiyen.
Aynen, et yiyen çiçek verdi.
Evet. Et yiyen çiçek verdi.
Venüs, sinek kapanı.
Sinek kapan. Sinek yiyor bu çiçek.
Biz yine buradan devam edelim deve dikeniyle canlar. Bakalım deve dikeni burada şeyle ne verecek? Ee, ışıkla.
Işıkla. Bence hepsinden birer tane vermesi lazım.
Hadi dostum. Hadi dostum. Ver dostum. Güzel bir şey ver.
Hadi hadi lütfen ver artık.
Sevdi ışığı bayağı bu. <laughs>
Ya şunu yapma ya. Şunu yapma.
Sizin konuşacağım bitki şeyinizle. <laughs> Laboratuvara gelip söyleyeceğim.
Bitki başkanınızı <laughs>
Bu buna bırt yaparak vermesinler artık.
Bırt yapan çiçek.
Kaktüs.
Aa.
Ta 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 dedi.
Tata tata mı dedi? Kaktüs müsün sen?
Kaktüs bence bu.
Evet kaktüs.
Kaktüs.
Kata kata bence bu.
Kaktüs ne veriyor? Kaktüs ne veriyor? Melez veriyor sadece. Olsun canlar. Biz şimdi buna tekrardan su verelim deve dikenine.
Kaktüs sadece bunu mu veriyorsun? Tamam bir de suyla deneyelim.
Bayağı hızlı ilerliyoruz biliyor musun?
Aynen deve dikeni ama çok güzel vermiyor mu?
Şu an canlar bir sürü şey bırt yapıyor deve dikeni. Ben sevmiyorum deve dikenini.
Ya ama çok güzel veriyor bak. Bir, bir sürü veriyor yani.
Aynen bayağı dört tane. Hepsinden verdi. Burada da verecek.
Deve dikeni uçuyor.
Ay hadi deve dikeni.
Uçuyorsun hadi.
Bence yeter artık deve dikeni.
Eee dedi. Vermeyeceğim dedi.
Kaçacaksın deve dikeni.
Vermiyorum dedi.
Vermedi. Hiç yakıştıramadım deve dikeni sana. Sevdin suyu ama hiç vermedin yani.
<laughs>
Biz neyle devam edelim biliyor musun?
Eee sana ne yapalım ne yapalım?
Şu ağaç yosunu vardı ya. Bunları sonra bulacağız canlar tek tek. Şu ağaç yosunuyla devam edelim.
Ama onun ikisi de yosun çıkacak bence.
Olsun olsun. Yosun bulmuş oluruz. Buna birazcık vitamin verelim. Büyüyememiş yavrucak.
Evet sen küçücük kalmışsın.
Küçük kalmış.
Sen böyle misin sonra büyüyor musun?
Heh, büyü büyü. Bak büyüyecek.
Aa,
Bu da bırt yaptı. Anlamadım ben bu işi.
Ya yosunlar bırt yapar mı ya?
Yosun kardeş güzel şeyler var. Bu da aynı yosun verecek yani alt tarafı.
Aynen hadi evet yani bir değişik.
Bak. Bu bir.
Hubi. Hubi mi bubi mi?
Bu ne? Bu ne canlar, ismi ne bunun?
Neymiş neymiş?
Yosun. Değişik bir yosunmuş bu. Bu da farklı bir yosun veriyoruz.
İşte hubi.
Şimdi buna ne verelim biliyor musun? Hem su verelim tekrardan normal bizim ağaç yosunumuzu, hem de ışık verelim. Önce ışık verelim.
Ning diyor.
Dostum sana yüksek bir ışık veriyorum.
Aa, çok sevdi. Yuppi.
Bence de sevdi verecek. Neyse bu ara birazcık bırtla gidiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Bitkilerin talihsizliği.
<laughs> Bu da yosun verecek.
Sen ne çıkarttın? Evet. Bu da turuncu yosun. Ay şey pembe yosun.
Bu da değişik bir yosunmuş. İsmi ne bunun acaba? Kırmızı bataklık yosunu. Aa, bu, bu ağaç veriyor.
Evet.
Bak bunu deneyelim bence.
Bataklık yosunu ağaç mı çıkartıyor?
Bataklık yosunundan nasıl ağaç çıkacak? Çok ilginç.
Hemen bitkileri şey dökelim.
Buna hızlı bir şekilde bunu bir deneyelim son olarak canlar. Aa, verdi.
Wow.
Güzel bir ağaç verecek bu.
Evet bence puh dedi.
Bence de puh dedi.
Yani güzel ağaç çıkacak.
Yine deve dikeni mi verecek acaba? Ha, deve dikenin sarı hali.
Hayır.
Ay deve dikenin.
Bunun beş gözlüsü diyormuş.
Bu nasıl bir ağaç? Sonbahar eğrelti otu.
Bak bunlar eğrelti otu. Bak şu gözlü çok gözlü olanlar eğrelti otu.
Hmm, aynen. Mesela buradan da karpuzdan da canlar farklı ağaçlar çıkarabiliyoruz. Bir sonraki bölümde artık çıkartmadığımız ağaçların hepsini çıkartmaya çalışacağız. Güzel beğeni atmayı, sonuna kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.